Daha epik olsa unutamayacağımız oyun God of War Ragnarok. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünkü konumuz God of War Ragnarok. God of War Ragnarok nasıl yani? Daha epik olmaktan bahsederken nasıl yani diyecek olursak biliyorsunuz ki God of War'un ilk oyunu God of War 2018'de Baldur'la bir fight'ımız var. Baldur'la attığımız o fight çok inanılmaz epik. Etrafın parçalandığı, sağın solun dağıldığı, birkaç mekanda geçen uçuşmalar, kaçışmaların olduğu, yerin yarıldığı bir oyun. Yerin yarıldığı bir fight. Ama God of War Ragnarok'ta bu tarz hiçbir fight yok ve fight'lar epiklikten çok uzak. Ne Thor'la güzel bir kapışmamız var aynı şekilde. Thor yani oyunun en iyi, en epik kapışması ilk baştaki Thor'la kapışmamız. Ondan sonrasında daha doğru düzgün bir tane bile kapışma olmuyor. Thor'la doğru düzgün kapışma yaşanmıyor. Odin'le doğru düzgün kapışma yaşanmıyor. Yaşanıyor ama bir kere yaşanıyor. Thor'la iki defa, Odin'le bir defa, bir de bir kişiyle daha vardı. O da Heimdall'la. Heimdall'la olan fight da çok hiç epik değil. Yani aşırı derecede basit, hiçbir şeyin yaşanmadığı çok düzleme bir fight. En iyi fight Thor'la olan ilk fight'ımız. Hani etrafın birazcık olsun parçalandığı, uçuşmaların olduğu, kaçışmaların olduğu, farklı sekansların yaşandığı bir fight. Ama onun haricinde doğru düzgün hiçbir kapışma olmayan, epiklikten uzak bir oynanış var. Maalesef bu böyle. Buradaki o epiklik artmış olsa, epiklik daha fazla olsa, daha çok sağ sol parçalansa, her bir boss fight'ta gerçekten etrafta dağılsa, birazcık daha çarpışmalar gerçekçi olsa, animasyonlar girse devreye çok daha güzel olabilirmiş ama yapmamışlar. Oyunda boss fight sayısı gayet yerli yerinde bu arada ama böyle işte Dracker'larla, trollerle çok kapışmıyoruz açıkçası. Onun haricinde böyle timsah tarzı olanlarla kapışıyoruz. Çok da hatırlamıyorum boss fight'larını. Oyunu oynayalı bir sene oldu. Bir seneden de fazla oldu aslında da. Oyunun savaş mekaniklerine gelecek olursak oyunun savaş mekanikleri gayet yerli yerinde. Yani o bosslarla fight atarken o fight mekaniklerini kullanmak gayet zevkli. Skill ağacı kesinlikle gelişip değişen bir skill ağacı. Kesinlikle yerli yerinde saymıyor ama yani ilk oyundaki bazı hareketlerin çıkartılıp yerine daha farklı hareketler konulmuş. Pek ben bunları beğenemedim. Mesela R2'ye basılı tuttuğunuz ağır saldırıyı savurmaya çevirmişler. God of War'un ilk oyununda tutup yarmaydı böyle. Yarıyordu ortadan ikiye. Yukarıdan aşağı doğru bir indirme yapıyordu. Bunda sağdan sola doğru bir hareket yapıyor. Bu tutup fırlatıyor düşmanı. Bunun da kendince iyi şeyleri var. Haritadan dışarı atmak, farklı şeyler yapmak, iki düşmanı birbirine vurmak gibi farklı farklı hareketler yapabilseniz de yani eskisi kadar epik hissettirmiyor aynı zamanda. Eskisinde böyle tutup laps diye yarmak çok epik hissettiriyordu. Bunda o kadar epik hissettirmiyor. Eski skill ağacından birçok şey duruyor. Fimbulwinter yüzünden bunlar gitmiş. Birçok yani Fimbulwinter'ın etkisi yüzünden eski zırhlar kırılmış, baltanın özellikleri gitmiş, kılıcın özellikleri gitmiş. Bunun gibi şeyler var. Onun haricinde yeni bir silahımız daha var. Draupnir. Draupnir gerçekten kendini tekrarlayabilen bir yüzük aslında. Çoğaltabilen bir yüzük ve bununla bir mızrak yapıyorlar. Bununla yapılan bu mızrak gerçekten çok epik şeylere sebep verebiliyor. Yani epik dediğim daha böyle havalı hareketler yapabilmenizi sağlayan, çok daha kıvrak, hızlı ve güçlü aynı zamanda şeyler yapabilmenizi sağlayan. Bunun elementi karşıdaki rüzgar elementi aslında. Aynı zamanda karşı tarafın elementini çalıp kullanabiliyorsunuz aynı zamanda. Böyle bir etkisi var. Ana görevlerden bahsedecek olursak maalesef ben ana görevleri beğenemedim. Neden diyecek olursanız yani çok tek düz koridorlardan ibaret. Hadi yürü, yürü, fight at, bulmaca çöz, yürü, bulmaca, fight çöz, yürü, bulmaca, fight, yürü, bulmaca, fight, yürü, bulmaca, fight tarzında ilerleyen bir sistem yapmışlar. Bulmacalar güzel, ne beyninize hakaret ediyor ne de kafanızı çok fazla zorluyor. Orta ayarda tutulmuş, zevkli aslında ama bir yerden sonra beni sıktığını hissettim. Oyunun uzunluğuna oranla bulmaca sayısı bana fazla geldi. Sıkıldım birazcık. Haritaları çok beğenemedim. İlk oyunda sadece tek bir harita vardı. Diğerleri yan haritalar gibiydi. Ana üssümüz Midgard'tı. Burada artık Midgard değil, ana üssümüz yok. Ana üssümüz diyebileceğimiz yer Brok ve Sindri'nin evi olan hani ağaçtaki ana ev. Işınlanma ağacındaki ana ev diyebiliriz. Onun haricinde diğer haritalar gerçekten güzel ama bazıları karmaşık hissettirirken bazıları daha tek düze hissettirebiliyor. Savaş mekaniklerinden geri bahsedecek olursak savaş mekanikleri gayet yerli yerinde. Oynaması zevkli, güzel hissettiren fight mekanikleri var. Düşman çeşitliliği arttırılmış, bayağı bir düşman çeşitliliği var. Her biri birbirinden farklı hissettiriyor. Ama nedense düşmanlar böyle Dark Souls'dan çıkma gibi size fake atacak hareketler yapıyorlar. Sanki tam saldırı yapacakmış gibi yapıp yapmıyor. Daha sonra bir anda yapıyor tarzı hareketler yapıyor ve blok parry yapmayı zorlaştırıyor. Dodge atmayı zorlaştırıyor. Ben buna ilk alışana kadar çok sinir oldum. Sonrasında alıştım tabii doğal olarak. Yani yapacak bir şey yok. Ben onu böyle birazcık beğenmedim ama onun haricinde gayet güzeldi. Ana hikaye ise, ana hikayeden bahsetmek gerekirse ana hikaye şu şekilde başlıyor. Fimbulwinter yaşanmış artık. Her taraf karlar içerisine batmış. Biz de bir yerden bir yere hareket ederken karşımıza orman cadısı Freya çıkıyor. Freya oğlumu öldürdün tarzı stretler atıp böyle birbirimizin üstüne attı. Dostuz, düşman değiliz, hani yapma bunu etme seni öldürecek de oğlum falan filan tartışması geçerken sonra Freya'yı arkada bırakıyoruz. Evimize gidiyoruz. Evimize döndüğümüz zaman ise bizi bekleyen iki kişi var. Odin ve daha doğrusu kapıyı açtığımız bizi bekleyen misafirlerimiz olduğunu öğreniyoruz. Odin ve Thor. Thor ilk önce geliyor. Sonrasında Odin geliyor. Burada bir sohbet muhabbet dönüyor. Ondan sonra Thor'la fight'a giriyoruz. Hikayenin başlangıcı da bu şekilde. Hikaye yani kendisini gerçekten hikayesini merak ettiriyor. Nasıl ilerleyecek, nasıl devamı olacak tarzı şeyler sordurtmaya başarıyor. Hikaye güzel, beklemediğiniz bir plot twist de yapıyor. Yani ters köşe de yapıyor size. Onun haricinde karakterler çeşitli, daha fazla karakter gelmiş artık bu God of War Ragnarok'ta. Birçok kişiyle tanışıyoruz her haritada. Onun haricinde Atreus'la oynadığımız kısımlar var. Ben Atreus'la oynadığımız kısımlara ilk başta çok nalet olsun, ne böyle oldu falan filan tarzı giderken sonradan beğendim ama bazen Atreus'la oynanan kısımlar çok uzun sürüyor ve Devler Diyarı'na gittiğimiz zamanki yerler çok sinematik. O yüzden ikinci defa oynarken insana böyle Allah'ım ne olur bit artık Lütfen bitsin falan moduna sokabiliyor ama onun haricinde gerçekten Atreus'la oynanan kısımlarda zevkli yani, onu da söyleyebilirim. Oyunun ana görevleri iyiyken, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Oyunun ana görevleri sürekli koridorlar içerisinde ilerlerken yan görevler çok daha fazla etrafa dağılmış, etrafa saçılmış şekilde var. Yan görevleri oyunun ana görevlerinden bence daha iyi. Yan görev serisinde kesebileceğiniz bosslar da var çok güzel şekilde. Yan görevleri çok daha dolu, çok daha şey, çok daha özgür. Bir sürü yan görev var. Ejderha kesmek olsun, dev kesmek olsun, troll kesmek olsun, böyle kocaman bir yaratığı kesmek olsun, bu tarz şeyler de var. Güzel bir oyun olmuş ama ben ana hikayesinin daha sürükleyici olmasını isterdim. Daha böyle biraz daha akıcı olmasını isterdim. Biraz böyle hantal, yavaş hissettiriyor ana hikayesi. Kendini ağırdan satıyor ama sonra da bir anda hızlanıyor oyun sonlara doğru. O yüzden böyle bir tutarsızlık olmuş. Tempo sorunu olmuş diyebilirim. Bana öyle hissettirdi en azından. Benim diyeceklerim bu kadar. Aklıma daha fazla bir şey gelmiyor. Oyuna artık zırhlar, farklı şekillerde zırhlar craft edilebiliyor. Zırhlar alınabiliyor. Oyunun zırhları çok güzel değil. İlk oyunun zırhları daha havalı, daha gerçekçi duruyordu. Bu oyunda birazcık daha çocuksulaşma olmuş. Grafiklerde de öyle aynı şekilde. Böyle bir nasıl diyeyim, çizgiselleşme olmuş. Çizgi film tarzına yaklaşma olmuş. Ben öyle hissettim. İlk oyunda bu böyle değildi. Daha gerçekçi hissettiriyordu ilk oyun. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.